Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adopt Me'nin birinci sezonun ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu artık karakterimizi yetiştirdim arkadaşlar. Bu karakterleri çok önceden almıştım. Ya şu klavyede çok söylüyorum. Şunu çıkartıp takacağım. Arkadaşlar umarım yani kısa bir süre böyle takılacağım yani yeni Robux yatırana kadar ve üstüme yaşayana kadar en azından mavi kıyafetlerden kurtuldum. Abi baktım avatara. Abi hiçbir şey yok mavi dışında. Her şeyimiz mavi. Bu arada arkadaşlar buradan hemen hesapladım. Toplam 455 dolar toplam harcayacağız. Hemen şöyle şey alacağım şeyleri de hemen şöyle yazdım şuraya. Bunu alacağız. Değil mi? Aynen. Şöyle bunu abi boyamayacağım abi. Hepsi kendi renginde olacak. Evet, bir de şu Robux'tan şunu alacağım. Tamam. Tamam. TV. Tamam, dur, TV. TV. Bunu. Onun için bunu çekeceğim. Şöyle. Bunu oturtturayım. Tamam. Bunu da bakalım. Bunu da bir tane daha pratiktir. Tamam. Böyle oldu, güzel. Abi böyle oldu ya. Çok solda oldu. Onu biraz daha sağa çek. Tamam. Bu burada olsun. Tamamdır. Bu. Buradan ne varmış? Bu. Tamam. Arkadaşlar bu arada hemen aşağıdan kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İki de bu gelen tık tık sesi ne ya? Tık tık ses gelmiyor da böyle değişik bir ses geliyor. Ofise geliyoruz. Ofisten bunu koyacağım. Bu arada arkadaşlar o ayın 17'sinde neden video gelmedi onu söyleyeyim. Arkadaşlar ayın sonlarına doğru, diyorum ya. Ayın 16'sı gibi arkadaşlar felaket kötüleştim. Yani bırakın video çekmeyi, yataktan kalkamıyordum. Yataktan kalkıp oturamıyordum ya. Yataktan kalkamıyordum yani bildiğiniz. Yataktan kaldırıp yemek yiyemiyordum arkadaşlar. Nereden başlarız? 3-2 gün hiç yemek yiyemedim. Yani arkadaşlar, o yüzden çok hastaydım. Atamadım video. Daha 2-3 gün önce kendime geldim. Kendim biraz toparladım, artık video çekmeye başladım. Buradan bir de tam şuraya bir artık pet şeyi koymam lazım. Çünkü petimizi de yemek yedirmemiz lazım arkadaşlar. Bir tane bundan koyuyorum. Değil mi? Aynen. Ama buna biraz sığmayacak. Biz biraz sıkışık yaptık burayı. Ne oluyor ya? Ne oluyor lan?
Tamamdır, bir dakika. Bunu buna kendi kendine gidiyor. Tamamdır. Böyle oldu arkadaşlar. Hemen bunu kapatalım. Bunu kendi kendine yürüyor lan. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Umarım beğenip abone olup like atarsınız. 4544 lira paramız da kaldı. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz.